Ara bölgede her ay düzenlenen toplantılara katılan Kıbrıs Türk ve Kıbrıs Rum siyasi partilerden temsilciler bugün Kayıp Şahıslar Komitesi bünyesinde Lefkoşa ara bölgedeki kemik kalıntılarının analizinin yapıldığı Antropoloji Laboratuvarı'nı ziyaret etti. Ziyarette siyasi parti temsilcilerine kayıp olarak listelenen şahısların komitenin gömü yerlerinden çıkarılması, kimliklerinin belirlenmesi ve iade edilmesi çalışmaları hakkında bilgi verildi. Ziyaret sonunda Antropoloji Laboratuvarı dışında düzenlenen basın toplantısında Kıbrıslı Türk üye Gülden Plümer Küçük, Kıbrıslı Rum üye Nestoras Nestoros ve Birleşmiş Milletler'in üyesi Paul-Henri Arni hazırlanmış basın açıklamasını okudu. Basın açıklamasında ziyarette her iki toplumdan siyasi parti temsilcilerinin yer almasının, kayıp şahıslar konusunun sınır ötesi tüm Kıbrıslıları ilgilendiren bir konu olduğunun göstergesi olduğu belirtildi. Gömü yerinden çıkarma, kimlik tespiti ve kayıp şahıslarının kalıntılarının iadesi projesinin adada muhtemelen en başarılı iki toplumlu proje olduğu ifade edilen açıklamada, projede yaklaşık 80 Kıbrıslı bilim insanı ve araştırmacının 9 yıldan beridir birlikte çalıştığı kaydedildi. Projenin öncelikle yakınlarını kaybeden ailelere hizmet ettiği ifade edilen açıklamada, bugünkü bilgilendirme toplantısında komite son yıllarda elde edilen iyi sonuçlara rağmen 1000'e yakın Kıbrıslı kaybın yerinin belirlenemediğinin altını çizdi denildi. Gömü yerleri hakkında bilgisi olanların ellerindeki bilgiyi paylaşma çağrısı yapılan açıklamada, projede kritik önem taşıyan tanıkların ellerindeki bilgilerin toplanması için zamanın azaldığı uyarısında da bulunuldu.